Arkadaşlar merhaba, Car Station kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkamda görmüş olduğunuz Audi A altı iki nokta beş turbo dizel aracının arkadaşlar ağır bakım işlemlerini gerçekleştireceğiz. Ağır bakım işlemlerinden sonra arkadaşlar aracın üzerine bir hibrit turbo uygulamamız olacak ve daha sonrasında yazılımıyla da aracı daha güçlü, daha performanslı hale getireceğiz. Aracımızdaki şu anda mevcut şikayetler arabanın yürümemesi konusunda, araç çok hantal kaldığı konusunda müşterimizin şikayetleri var. Bakalım bu şikayetleri giderebilecek miyiz? Aracın üzerinde neleri değiştireceğiz? Ne gibi kısımlarında sorun var? Bunları beraber görelim. Yaptığımız işlemler sonrasında da müşterimizle beraber çıkmış olduğumuz test sonucunda gerçekten Audi A altı aracında nasıl bir performans sergilediğimiz konusunda tekrardan bilgilendirme vermeye size çalışalım.
Şuradan bir alayım. İşlemlerden sonra kayışın durumuna bakacağız. Görüyorsunuz, şöyle gösterebilirsem. Triger kayışımızın üzerindeki çatlakları inşallah kamera gösteriyordur. Şu anda kayışı tek tek alıyoruz. Bakacağız. Gerekli işlemlerden sonra tekrar kayışı orijinaliyle değiştirip yerine koyacağız. Rulmanlarımızı kontrol edeceğiz. Devir daimimizi kontrol edeceğiz. Bakalım Audi ile ilgili serüven devam. Malı Arap Faik'ten alıyorduk. İkinci yükleme Adana'da yapılıyordu. Adana'ya kadar arabayı ben kullanıyordum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi devir daimimiz şu anda çıkmış vaziyette. Aracına antifriz koymayan arkadaşlar için güzel bir görüntü. Gördüğünüz gibi araca antifriz koymazsanız işte bu şekilde her yeri pas tutacak ve zamanla aracın motoru arkadaşlar yıpranıp ondan sonra geçmiş olsun. Şuradaki görüyorsunuz çapakları, pislikleri devir daimde. Şöyle hemen göstereyim. Bunlar bir müddet sonra motorun soğumamasına sebebiyet. Bak bak, görüyorsun. Sanki şey var burada, kuyu var. Buradan balçık çıkartıyoruz. Pislik çıkıyor sürekli. Gördüğünüz gibi devir daimin olduğu yer bile komple pas tutmuş. Antifrizin önemi arkadaşlar. Antifrizi mutlaka araçlarda kullanın. Motor ömrünüz e, ciddi anlamda uzayacaktır. Şu anda aracın kilometresi yaklaşık üç yüz bin civarı. E, antifrizle bir müddet kullanılmış zannedersem. Daha sonrasında antifriz bu araçtan uzaklaşmış. Bakalım devamında söktükçe neler göreceğiz.
Now I'm staring at a starlight, waiting for directions, got in the way. And this life I keep on crashing, and I keep collapsing, I will lose my faith. Safety, I ain't got none, and it's risk full on till I'm on one. Life a movie is a marathon. So I keep.